Bugün güzel bir geceye imza attınız. Gece hakkında neler söylersiniz?
Valla öncelikle davetimize icabet eden tüm kulüplere ve kurumlara teşekkür ediyoruz. 6 aylık bir emeğin sonucunda hazırlandığımız playoff liglerinin başlamasından ötürü bir motivasyon olsun, bir birlik beraberlik olsun diye tertiplediğimiz bu gecede gerçekten katılım ve ambiyans bizi mutlu etti. İnşallah bunun sürekliliğinin sağlanması için elimizden gelen mücadele yapacağız. Bu gecenin tek maksadı playoff öncesi herkes bir deşarj olup saha içerisine daha iyi odaklansın. Fair play ruhunun yaşaması için yapmamız gerekenleri konuştuk. TÜFAD Başkanımız Mesut Çanak da gerekli telkinlerde bulundu. İnşallah bu tür programların artması için var gücümüzle çalışacağız.
Tabii sadece playoff'a katılan takımları davet ettiniz. Bir de sporun paydaşlarını davet ettiniz, değil mi?
Doğrudur. Yani burada dediğim gibi lig öncesi bir demoralize olmayalım, deşarj edelim kendimize, hazırlanalım istedik. Gönül isterdik tüm kulüplerimizi ağırlayalım. Zaten yıl yıl farklı farklı etkinliklerle kulüplerimizi bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bugünün de en güzel yanı ve playoff'u garantileyen kulüplerin bir arada olması. Çünkü kalan 5 haftalık zaman diliminde birbirimizle karşılaşacağımız için saha içerisinde ve gerek saha dışarısında diyaloglarımızı daha özenle seçip daha dikkat etmemiz için yapmıştık.
13 Şubat İdman Yurdu saha içinden çok sanki daha dışında daha aktif gibi. Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Ya olmadığımız masa yok, öyle söyleyeyim. Her kulvarda olmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de saygı çerçevesinde hareket etmek için özen gösteriyoruz. Saha içerisinde sportif başarılar geldikçe saha dışarısında da saygı ve ahlaki çizgilerimizi korumak için kulüplerimizle, kurullarımızla mümkün olduğunca iletişim halinde kalıp kimlerin yarasına merhem olabilirizin çalışması içerisindeyiz.
Teşekkür ederim.
Ben